Arkadaşlar bugün video çekiyorum. Burada biraz tıkıldı, kusura bakmayın. Yanımda Elif var.
Merhaba.
Lan benim karakterim niye böyle? <laughs> Düzelteyim onu. Nerede bu?
Bak ben de ona dönüşeceğim.
Aa benim.
Vıcık.
Lan.
Dönüştüm.
Vıcık.
<laughs> Vıcık diye dönüştüm.
Lan ben hangi karakteri kullanıyordum?
Bilmem. Kışlık olacağım ben.
Lan biz kaç gündür?
Roblox oynamıyoruz.
Aha. Hayır, Roblox oynuyoruz. Brookhaven oynamıyoruz kaç gündür.
He. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Ay.
Evet, ne yapacağız?
Hikaye çekeceğiz.
Hikaye ama hikaye karar veremedik. <laughs>
Evet biz... Dur biz durdurayım ben bunu. O sırada biz de hikayeyi buluruz artık.
Aynen. Hadi karakter seçeceğim.
<laughs>
<laughs>
Boş ver. Dur ben gideyim şuraya.
Yeni gelen eşyaları göstereceğiz size.
Evet, yeni gelen eşyaları göstereceğiz size.
Ya nereye gitti? Ya bir dur.
Evet, yeni gelen eşyalar.
Basketbolcu kız geliyor. Geldim.
Böyle propslar, başka ev falan var. Onlara bakacağız sizlerle birlikte.
Props geldi mi ki? Ben niye bilmiyorum.
Geldiyse diye diyorum işte.
Ya nereye gitti?
Gelmedi galiba. Dur, no kaça gidelim?
Yalnız benim 5 pil gücüm kaldı.
12.
35'e gel, 35'e. Bu arada arkadaşlar 35 alınabiliyor, buradan da söyleyeyim size.
Tamam. Yok. 14-13'e gidelim ya.
Tamam. Kurmadım henüz. Lan.
Ben 13'ü aldım.
Kurmak istemiyorum. Allah Allah.
<laughs>
Benim şarjım yalnız 13.
Boş ver.
Pardon 5.
Şimdi yeni gelen evimiz. Dur şuradan şunu yapayım.
Kanka yalnız her kapanabilir.
Ya boş ver ya.
13 5 çünkü şarjım.
Oh. Aa. Neden böyle ya?
Geldim.
Dur bir kapatayım şunu. Her neyse. Lan yeni gelen ev. Heh.
Ben buldum.
Yeni gelen evimiz şu. Şöyle kendisi burada bulunmakta.
Ya yuh. <laughs> İçini karalasaydın ya, nasıl görecekler?
<laughs> Şimdi alalım. Boş ver şimdi gösterir. En son arkadaşlar <laughs> siz oradan anlarsınız.
Bir dakika gelsene be.
Tamam geliyorum, ne oldu?
Bak bak gel, şurada bir şey buldum. Gel. Bak bak.
Ne buldun?
Şurada bir şey var, görüyor musun?
Görmüyor. Aa.
<laughs>
Ya senin yapacağın işe ben. Son anda yasağı kaldırdı ya.
Evet, laboratuvar var. Evet arkadaşlar.
Laboratuvar değil burası. Ama laboratuvar sanırım.
Laboratuvar.
Gel ikimiz şuraya.
Bu ne lan? Kanka aaaa!
Ne oldu lan?
Jet gibi uçuyorum ben.
Nasıl başardın?
Oha! Oha!
Nasıl uçuyorsun lan?
Kanka eve bak.
Ev mi?
Oha!
Kanka. Ne gördüğünü gram anlamadım.
Bak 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 ne yapacağım şimdi, bak jet gibi aşağı ineceğim.
Burada niye böyle?
Bak bana bak bana. Hui.
Asansör varmış onu diyor. E kapı da açık.
Asansör de çok garip yalnız. Geleceğim mi?
O zaman buraya girilmiyor sanırım.
Bak bak gel gel şuraya gel şuraya.
Gel bizim eve bakalım, benim eve.
Bizim evde değil. Neyse. Gel gel.
Lan kilitli değil ya bizim ev.
Kanka evini kilitlemişsin, haberin mi yok?
Hayır, açık gözüküyor bende.
Bak bak gel. Bir dakika dur. Atla şuradan. Ucuk diye.
Pardon.
Şuraya gel şuraya. Buraya gel buraya.
Nereye?
Göstermeyi unuttuk ya. Şimdi arkadaşlar burada
He, asansörlü yer.
ben ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyor?
Evde aynama geçiyorum. Arkadaşlar diye video çekiyormuş gibi yapıyorum.
<laughs>
Ama yakında benim de kanalım olabilir. Hihi.
Ama olabilir. Neredesin lan sen?
Seni hiç linçlediler mi?
Linçlediler mi? Evet, bir kere hayvanlarla prim kasmaya çalışıyor diye linçlediler. Ben de yorum sildim.
Bir devre dışı mı bıraktın? Ya arkadaşlar linçlemeyin ya.
Bilmiyorum.
Gıcık oluyorum. Hatta linçleyenlere insanları sövüyor olabilirim.
Ay. Hey.
Ama küfür değil. Niye linçliyorsunuz, yazık değil mi filan öyle şeyler diyorum.
Evet, böyle şeyler var burada da.
Lan
Ne oldu?
yukarı gelsene bir. Asansörden.
Yukarıdayım zaten.
Asansörden asansörden.
<laughs>
Neredesin?
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan dur lan, seni göremiyorum. Dur. Yukarı çık.
Yukarı çıkamıyorum. Aa!
<laughs> Tamam ne oluyor lan?
Ödüm koptu lan. Aa, burası neresi? Aa.
Kanka heh, şükür. Bir dakika. Biz tuvalet yaparken camdaki insan.
<laughs> Buraya gelecek, izleyecek ya.
<laughs> Bu nasıl düş lan? Tövbe tövbe.
Düş mü? Lan bu ne? Lavabo oval şeklinde.
Yalnız bu arada bu Brookhaven'ın tasarladığı bir eve benzemiyor.
Aa.
Ana! Ana!
Ne oldu?
Ana! Bak.
Ne oldu? Hayır, şarjı bitmiş.
Hey. Senin tabletinin markası ne acaba?
Lenovo.
Anneni.
He?
Anneni.
Annemin mi?
Elma mı?
He, annemin elma değil, Samsung sanırım.
Babanın?
Ya o kadarını da bilmiyorum.
Benimki elma ama. Dur babama sorayım, belki şarj alet getirmiştir. Eve gideyim sorayım.
İnşallah.
No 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 no.
Neresi burası?
Ana lan bu cidden burada da var.
Daha aşağı iniliyor mu?
Diyorum. Baba.
İnilmiyor sanırım. İniliyor ama asansör çalışmıyor. Lan eve biri girmiş. Kim lan bu? Kimsin lan sen? Bu kim lan?
Geliyorum arkadaşlar. Telefonumdan hem de.
Kim lan bu?
Ne yapıyorsun lan? Şu an video açık mı?
Evet. Lan bu kim?
Buradan elveda Defne Alya'ya sesleniyorum. Lütfen üzülmeyin. <laughs> Çok güzel bir açıklamaydı değil mi?
Lan benimle sevgili olur musun diyor.
Ölüm topu ne lan?
Tövbe estağfurullah.
Niye herkes ölüm topuna giriyor?
Evet ya, ne o?
Allah'ım, ünlü bir oyun mu çıktı acaba?
Olabilir.
Evet, telefondan girdim şu an.
Evet, telefondan girmek.
Elfi 7789.
Asansörle inilmiyor aşağı. Basıyorum bak. Böyle oluyor.
Kanka çünkü üste çıkmam.
Ya üste çıkmayacağım. Üste çıkmayacağım ha.
Alma. Sen sinirlenme. Geliyorum, bekle.
Bu ne?
Telefondaki saçım çok güzel ya. Tabletten bir türlü bulamıyorum saçımı.
Üf.
Baksana güzelliğim.
<laughs>
<laughs> Lan tipim ne?
Evet böyle işte.
Şuradan tipimi bulabilir miyim?
Bir de gündüz olsa.
Pijamalı çocuğu
Evet evimiz böyle, pek inceleyemedik.
Ya donma ya, donma ya, donma ya.
Sus be.
Lan donuyor ama ne yapayım?
Dur bakalım props. Selam diyor, bu kim lan?
13 müydü? Geldim. Kapıyı aç.
Bu.
Tık tık yap.
Kapı açık zaten.
Açık mı? Yok. Ha, açıkmış. Neredesin?
Buradayım. Kör, dışarıdayım.
Ya. Trolledi beni.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Söyleme.
Merhaba.
Sen de söyleme kanka.
Merhaba.
Kim lan bu?
Zıplayan benim.
Biliyorum herhalde.
Şu chat'i kapatalım. Niye kapanmadı?
Ne? Ya hayır, baç falan.
Ben de niye her şey karaya?
Eşya gelmemiş sanırım. Bakamadım ki.
Acaba.
Ne güncellemesi ya bu?
Ne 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 ne? Ay ne oldu lan?
Laboratuvar güncellemesi.
Lavabo, lavabo var Efemiko.
Ne diyorsun lan?
Lavabo var.
Yani propslardan da gelen bir şey yok sanırım.
Mavi kız. Mavi kız ne lan?
Ya burada mı kaldı?
Yani bakıyorum da propslarda hep bunlar vardı yani.
Ya propslarda çok bir şey gelmemiş.
Bir şey gelmemiş ki.
Yani evet. Peki öyle. Yani ne gösterebiliriz ki başka?
Yani başka bir şey yok.
Ya gizemleri gösterelim mi?
Gizem.
Bizim bazı bulduğumuz troll şeyleri.
Troll şeyi ne lan?
Evet, troll şeyler bulmuştuk ya biz bir ara.
Sana ok atacağım şimdi.
Niye atıyorsun?
Öldürmek için.
Ben seni bak öldürür mü?
Bak kılıç var hem de.
O sırada video çeken insanlar. Ben siyah kuşağım.
<laughs> Bak bir de bu var.
Ben de mavi yeşil kuşağım. Bu arada bu gerçek. Ben de bu var.
Ne var? Lan! <laughs> Anne süpürgesi.
<laughs> Sende onlar mı var sadece? Bende de bu var.
Ne? Bana ne? Bak bende kılıç var.
Sende o mu var?
Ne?
<laughs> Bende bu var.
Bana ne? Aa.
<laughs>
Bu herhalde
Ark olalım. Olamazsın. Şaka şaka.
sensin o.
Kime diyorsun lan?
Şey demiş. Uğur.
Hadi hadi dedi. Lütfen videolarda böyle şeyler demeyelim. Linçlemeyin bizi. Kafayı yedim galiba. Zeytin yok mu zeytin?
Bak bu Elif'in hesabı, arkadaşlık isteği atın.
Ya hayır hayır hayır, atmayın atmayın atmayın.
<laughs> Bu da benimki, bana da atın.
Atabilirsiniz ya da vazgeçtim. Ama yalnız bazı hesapları reddediyorum.
Karakterim yakıyor.
Lütfen kankamın yani şu an bu kanalın yorumuna yazın, adlarınızı da kabul edeyim.
<laughs>
Ama lütfen hesap çalmayın he. Vallahi yine kuramam. Zaten bir kere silinmişti hesabı.
Benim bu hesabım çok gelişik ama çalınamaz.
Robux'ları var bu kızın. Benim fakirim ben.
<laughs> Fakir.
Buraya efekt koy. Buraya efekt koy, tamam mı?
Nasıl koyayım efekt? Alma efekti yok ki. Gabriel'le. Yok oldu her neyse. Niye?
Arkadaşlar bir ara okulda kapattın mı?
Hayır.
Ne yapıyorsun lan?
Karalıyorum.
Beni de karaladı, artık kankası değilim. Aa!
Hiç komik değildi, tamam.
Çak kafasına vur. <laughs> Yani biraz sonra galiba köfte yiyeceğiz.
Evet.
Ne oluyor lan?
Yeriz inşallah.
Unutmuşlardır belki.
Umarım unutmamışlar.
Hemen koşup söyleyelim.
Evet.
Harbi diyor bu arada.
Şimdi hileleri deneyelim biraz baktıktan sonra, bir şeyler yaptıktan sonra.
Bekle geliyorum.
12 dakika olmuş.
Geldim. Ne?
O zaman biz bir şeyler yapmaya geçelim ve geçme efekti olmadı.
Wow! <laughs>
Geçme efekti. Evet arkadaşlar.
Ya beni bırakıp gitti.
Gelecek inşallah.
Çünkü beni bırakıp gitti. Geldim.
Bana ne?
Sana ne? Sana ne? Ben çok şeyim mi?
Doymazsan beni ye.
<laughs> Bana ne?
Salla da beni. Ne yapacaktık lan?
<laughs>
He, hatırladım.
Beni kucağına alsana, girmek istemiyorum.
Hayır, almayacağım.
Ama donuyor telefonum. Tabletimin şarjı bitti. Evet, niye at?
Şimdi bir tane at çıkaracağız.
Sonra mezar arabası çıkart.
Hayır. Ben çıkarmayacağım.
Ben çıkartacağım. Beni göster o zaman.
Dur.
Ha, sen o hileyi mi göstereceğim? Ben de şu hileyi göstereyim o zaman.
He, şimdi böyle bir A, i'dan bir dakika. Şöyle yapayım. A, I, dan L, O yazacağız ve bu oluşacak arkadaşlar. Şimdi atımıza bineceğiz. Böyle bir şey oluyor.
Aa, bir de beni göstersene.
Tamam, gösteriyorum.
Bakın şimdi ata biniyoruz buradan, tamam mı?
<laughs> Bir de mezar arabası çıkarıyor ya.
Havayı göster, havayı bak, havayı göster, havayı. Havayı göster, izle.
Gösteriyorum. Yok ki bir şey.
Bir dakika dur. Ya gösterseydin ya, uçtum.
Dur, ben de yapayım. Dur, mezar arabası hangisi?
Ben, bir dakika.
Kanka bulsana bana.
Han kanalı, Roblox kanalını, Buse Duygu'yu, Kübra Nisa'yı, Pratik Oyunu, Ahmet Can Dündar'ı, Sıla Dündar'ı, Feride Özdinç'i, Mert Eren Bülbül'ü izlemeyi unutmayın.
Ne diyorsun lan? İzlemeyi unutun. Bu mu? Ha, bu.
Bu arada bu kanalları kafamdan sallamıyorum yani. Tanıyanlar vardır illa ki.
Yani olacak.
En sevdiğim kanallardır. Bir de Kuzey Yanık var.
Kuzey Yanık kimle?
Diğer kanalları tanımıyorumdur.
Lan ben bunu bilmiyorum.
Çünkü senin araban değil.
Hayır, ben çıkardım bunu.
Aa.
Sil bakayım arabanı.
Silmeyeceğim.
Sil.
Silmeyeceğim.
Silme o zaman. Ay ay. Bilemiyorum ben bunu.
Çok bağırdım ya.
Harbiden ne çok bağırdın.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bekle, şu kaleme tıklasana.
Lan bende mi bir sıkıntı var?
Kaleme tıkla.
Hangi kalem?
Kalem var ya Boyuyordum.
Bu mu?
Hayır, boyuyordum var ya.
Bu.
Ha, arkadaşlar bunu bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Bak şu an ben yazıyorum.
Şu an arkadaşım yazıyor. Wolf mu?
Yazım çok güzel değil mi? Wolf yazın. Bakın bu oluyor.
Hiç bilmiyorduk ya.
Ya bilmem, Ya bilmem ne bileyim, göstereyim dedim.
Onu bilmeyen yoktur ya. Aa.
Bir dakika, yapamıyorum. Sen yazsana ya.
Wolf.
Benim döndü. Hemen döndü. <laughs> Döndü ne ya?
Yazıyoruz buna.
Bakın böyle oluyor.
Sonra ata biniyoruz. Böyle bir şey de oluyor.
Kanka havada uçuyorduk, o nasıldı? Ata binip.
He, AFK mi?
Hı hı.
Şimdi bir tane de bunu bilmeyen yoktur bence. AFK Yazıyoruz.
Bence de. A, F, K.
Sonra atımız nerede lan?
Bu benim atım.
He. Burada. Bu ata biniyoruz.
Bakın daha yüksek uçuyorum.
Evet. Zıplayışta da daha yüksek oluyor yani genel olarak.
Yani çok güzel oluyor yani. Böyle hikayelerde çıkabilirsiniz.
Lan. Çıkabiliriz.
Mesela yani ünlü bir kanal olursa arkadaşım genelde. Ne oldu lan? Lan at.
Lan ata ne oldu?
Kanka at.
Lan at kaldı.
Evet, tipimizi göstermemizi istemeyin çünkü göstermeyeceğiz. Beklemeyin yani. Burayı kesebilirsin.
Büyüdüğümde belki.
Ya belki.
Ya yağmur.
Ya sanki gerçekten evin içinde yağıyor ya. Sanki çöplükte yaşıyor. <laughs> Bir dakika, çöplükte yaşıyorsak.
Bir de bir hile vardı.
Tabletimizin ne işi var?
Neydi o?
Ne hilesi be?
Bir tane hile vardı biliyordum ben. Nasıl bir şeydi?
Hatırlamıyorum.
Kübra Nisa'dan mı ne öğrenmiştim galiba.
Evet, bugün ben arkadaşıma geldim. Çok mutluyum. İlk defa evine geliyorum.
Şimdi böyle yapıyoruz.
Bir kere doğum gününde gelememiştim. Bütün sınıf arkadaşlarım gelmişti.
Şöyle. Ana evet yaptım.
Üzülmüştüm. Ne oldu lan?
Ya ama zıplayınca geçti ya.
Ne yaptın?
Şimdi oyun yerine gidiyoruz. Ben gideyim.
Bizim atlar yağmurda ıslanıyor, sileyim bari.
Otlar mı?
Atlar dedim be.
He.
Hadi geliyorum şimdi.
Dur ben nasıl sileyim?
Hızlı hızlı. Lah lah. Geldim. Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi bunlardan birine play diyeceğiz. Şimdi
Pardon.
Onda olmaz.
Yanlış oldu. Yanlış oldu zaten.
Bir tane 12'ye ışınlandım mesela bak. 12'ye gelsen de.
Az önce ben de yaptım aynısını.
Böyle oluyor. Böyle karakterimizi zombiye çevirebiliriz. Öyle olabilir ama şeye fark etmedim ya.
Kanka yanına bak, ben varım.
Hayır, yoksun.
Yanına bak. Bak oradayım, oradayım. Bir daha döndür.
Neresi?
Bir daha döndür. Bak şuraya döndür. Bak.
Ha, burada.
Bak şeye ele tıkla, ele tıkla işaretleyeceğim.
Hareket edemiyoruz ya. Ele tıkla mı?
Ne?
Kanka bir dakika, bir şey yapacağım.
Kaleme tıkla diyecektim. Ne yapıyorsun?
Şimdi tam açımızın böyle olması lazım.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Şu an izliyorum. Ne yapıyor acaba? Ne yapıyorsun? <laughs> Yakışıklı güvenlik.
Arkada da benim evim.
Video izlerken bunu çekeyim de bari kendimde kalsın.
<laughs> Bana çiçek uzatıyor canım benim. Ay ben seni yerim.
Boyasaydım bari çiçek. Boyasaydım. Boyasaydım.
Yerim ben seni kuzucuğum, yerim ben seni.
Ya bu karalama, çekeceğim fotoğrafını. Yan yan. Heh, tamam, ne yap biliyor musun? Dur. Ne yapacağım bak. Bekle.
Pembik yanaklı.
Bekle bekle. <laughs> Bekle, ne yapacağım? <laughs> Hayır hayır, bekle, daha güzel bir şey yapacağım.
Bana
Ben bekle daha iyi. Tamam, şimdi kalemde misin?
Evet.
Tamam, bekle şimdi. Bekle. Biraz beklemen lazım.
Lan kel oldu ya.
Bekle beklesin.
Lan.
<laughs> Bekle.
Lan bu kalem yazmıyor. Ya benim kafamı silgideymiş.
<laughs> Gelişim çok güzel.
Ya ya ya.
Abla ben fakirim de bunu yerden buldum. <laughs> Abla ya. Abla. <laughs> Ben fakirim, bunu yerden buldum. Ne olur kabul et 5 TL.
Saçım boyalı ya.
Kanka bak bak ne yapacağım. Dur.
Hı.
Bekle. Ne yapacaktım dur. Bir dakika. Dur. Kendine döndür şimdi.
Bekle.
Ne yaptın?
Yüz.
<laughs> Kanka bekle. Ne yapacağım? Niye sildin? Kendine döndür şimdi. Dur ben çekileyim. Tamam, çekildim ben. Kendine döndürsene bir. Kaçayım ben. Wow.
Döndürdüm.
Şimdi kaleme tıkla.
Dur, tabletinin bende olması gerek. Bekle.
Olmasın o zaman.
Tablet şu an bende. Kalem nerede? Heh.
Ay, burada biraz sıkılırsınız kesinlikle.
Bir dakika, senin de zombi olman lazım. Hemen koşalım, zombi alalım. Lan ne oldu lan? Kanka sen tabletin.
Sen buna donuyor mu diyorsun ya?
Evet.
Lan bunun nesi donuyor? Bal gibi telefon.
Kanka az önce donuyordu bir kere. Senin Lenovo bilgisayarın da, tabletin de ne kadar değişikmiş lan.
Ay.
Harbi lan, niye o kadar değişik bu?
Nasıl değişik? Normal işte.
Şu an senin de zombi olman lazım. Şu an ben yönlendiriyorum tabletini.
Evet. <laughs>
<laughs>
Kendisi aldı şu an. Götürüyor beni bir yer. Ben de fakir olarak yakıyorum kardeş.
Nasıl döndürüyorduk lan bunu? Allah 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 Allah. Tuğba'nın deyişi var ya, Allah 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 Allah. Tamam, şimdi buradan zombi verelim. Şimdi ne yapıyorduk lan? Heh, tamam, play diyelim. Şimdi kendi evine ışınlanalım. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Heh, tamam. Kalemi nereden buluyorduk?
Kanka gireceğin şu turuncu şey.
Yeşil. Rengi değiştirebiliyoruz mu?
Hı.
Yeşil yapalım. Bir dakika. Nasıl siliyoruz? Kaka. Kaka.
Ne oldu?
Çıkamadım.
Nasıl çıkamadım?
Nereden çıkılıyor lan bu? Yardım etsene, nasıl çıkılıyor bu?
Nasıl çıkacağım?
Çıkılmıyor.
Nasıl çıkılmıyor?
Çıkılmıyor lan. Ha, <laughs> bu kadar basit miydi?
Tövbe estağfurullah.
Tamam, şunu silelim. Bir dakika, yapamadım. Tamam. Bunu short videosu olarak
Yayınlayamazsın.
yaparsın.
Yapamam.
Böyle şey yaparsın. Abi ben bunu çöpten buldum da al sana 5 TL.
Olmaz ki öyle.
Şöyle kalın yapalım. İçine sığmıyor.
İçim içime sığmıyor.
Bir şey söyleyeceğim kanka ya.
He.
Ya acaba unuttular mı ya çiğ köfteyi?
Olabilir.
Söylesek mi?
Söyleriz sonra.
Ama gideceğiz biraz sonra. 5 TL. Tamam. Tamam, hazır.
Tamam. Al çocuğum sana 5. Ne yaptın?
<laughs> Karakterim çok güzel.
Al çocuğum sana 5 TL. Lan o kim?
<laughs>
Lan sen kimsin?
Ben?
Sen Doberman köpek misin?
Evet.
<laughs> Gel bakayım bir. Kucağıma. Doberman köpek. Doberman göbek.
Kimin evi lan burası?
Gel gel bak burada bir şey var.
Hayır yok.
Örümcek var burada. Gel gel.
Hayır yok.
Arkadaşlar.
Bırak tabletimi. Ne yapıyorsun ne?
<laughs> Maya ne acaba dedim.
<laughs> Ne olacak ya?
Ben bir bebişim.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Ben bir hırsızım. Wow, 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 wow.
Bana ne? Şu an burada herkes sıkıldı bu arada.
Ben beyaz ve güzelim. Yo. Sıkıldınız mı? O sırada herkes sıkıldım, sıkıldım, sıkıldım. Ay yanlışlıkla şey.
Şu an kim varsa çıktı bu arada burada. Bu video.
Kanka kapattım mı acaba videoyu?
Kapattın mı?
Bilmiyorum.
Açık.
Bırak kapattım sandım. Bakalım ne varmış. Arkadaşlar kötü demiş.
Doberman.
Hayvan. Hayvanlı ne lan?
Kanka.
Hayvanlı ne ya?
Hayvan ne işte?
Boş yuvasıymış.
Kedili. Kuş yuvası mı?
Boş yuvası yazıyordu lan.
<laughs>
Soyutlanmış.
Ne var lan?
Bu ne lan?
Kanka şey de öyle. Diş ters çekti.
Soyutlanmış. Ay. <laughs> Hiç görmedim yalnız ben bunu.
Kör. Nasıl görmezsin? Birinci bölümde var daha.
Gangle. Jingle. İzlemedim ki.
İzlesene o zaman.
Cinnamoroll.
<laughs> Sus lan.
Bir tane L'yi unutmuşsun.
Gitti.
Zeytin. Gel hatırlatalım.
Zeytin değil de.
Arkadaşlar bizi bekleyin. Nasıl kapatılıyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu anda gizli gizli kullanıyorum.
Ne oldu lan? Şükür tabletimi alabildim.
<laughs> Videoyu yayınlarken izlerken görürsün ne yaptığımı. <laughs> Sır şu an.
Ne?
Lan karakterime ne yaptın?
<laughs>
Gel buraya dalmaya geliyorum sana.
Doberman yaptım, ne olmuş?
<laughs> Ya ben bundan sıkıldım ya, çıkıyor. Ay <laughs> pardon.
Bence bu video olmadı ya. Bence bir oyuna girelim, onun videosunu çekelim.
Ya bir